Efendim iyi akşamlar, hürmetler, saygılar, sonsuz sevgiler. Şimdi arkadaşlar direkt mevzuya girmem lazım. Neden? Şimdi üretim teorisini bitirdik. Bitti. Maliyet teorisini bitirdik. Bitti. Şimdi son derece önemli bir başlık. Piyasalar ve alt başlıklar. Arkadaşlar piyasanın ne olduğunu geçmiş konulardan biliyorsunuz. Arzın ve talebin, yani satıcının ve alıcının karşılaştığı her türlü ortam. Bu detaylar önceki videolarda mevcut. Şimdi biz piyasayı alt başlıklarına ayıracağız. Arkadaşlar piyasalar farklı tasnif türlerine göre farklı alt başlıklara ayrılabilir. İşte üretilen malın ya da hizmetin niteliği, e, firmalar arası rekabet, başka alıcı ya da satıcı sayısının çokluğu gibi kriterler vardır. İşte homojen mal üreten, heterojen mal üreten firmalar gibi. Ama e, biz e, literatürde, yani yazında daha çok firmaların rekabet seviyesine göre piyasaları tanımlayacağız. İki ana başlığa ayıracağız. Şu an ekranda görüldüğü gibi. Tam rekabet ve eksik, diğer adıyla aksak rekabet piyasaları. Şimdi iyi dinleyin. Arkadaşlar, tam rekabet piyasası ekonomistlerin ideal bir piyasa türü olarak tanımladıkları teorik bir çerçevedir. Yani tam rekabet piyasasının özellikleri ki bana kalırsa varsayımları az sonra göreceksiniz. Pratik hayatta tam anlamıyla görülmesi mümkün değildir. O yüzden pratik hayatta daha çok tamamıyla aksak ya da eksik rekabet piyasaları görülmektedir. Alt başlıklarını görüyorsunuz. İşte oligopol, monopol, monopson, triopson, monopolcü rekabet gibi. Peki hocam tam rekabet, madem teorik bir piyasa, madem pratikte yok, neden anlatıyorsunuz? Bilmiyorum. Biliyorum. Tam rekabeti neoliberaller, liberaller e, olmasını arzu ettikleri bir piyasa türü, türü olarak mükemmelleştirirler. Ve derler ki onu baz alarak onu öğrenin, hani o iyi, o mükemmel, onun varsayımlarından ya da özelliklerinden biri aksar ya da eksilirse eksik rekabete geçeriz diyorlar. Gelin bugün o gerçek pratik hayatta var olmayan tam rekabet piyasası nedir? Yakından tanımaya çalışalım. Buyurun, bekliyorum. Hadi bakalım.
Evet. Hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şimdi dikkat edilirse alışılagelenin dışında sözel bir sayfa. Girizgah böyle. Geyik faslı muhabbet. Hocam ne kadar güzel. Grafik yok, cebir yok. Fırtınadan önceki sessizlik güzel. Ne fırtınalar göreceğiz. Ne sayısallar göreceğiz. Hocam ben okulu bırakıyorum. Bırakma. Buraya dön. Tam rekabet piyasası. Bakın arkadaşlar, tanımları siz okuyun. Şimdi tam rekabet piyasası ile ilgili farklı tanımlar yapılabilir. Şimdi şunu çok iyi dinleyin. Çok sayıda satıcı ve alıcının karşı karşıya olduğu ve en önemli özelliği tek başına bir satıcının, yani bir firmanın sattığı ürünün fiyatı üzerinde kontrol gücünün olmadığı bir piyasadır. Yani sen X malı satan bir firmasın. Eğer X malı tam rekabet piyasasına özgü bir malsa X malının fiyatını sen belirlemiyorsun. Geçmişte bahsetmiş, piyasadaki arz talep koşulları belirliyor. Hatta biz buna ne diyeceğiz biliyor musunuz arkadaşlar? Firma fiyat belirleyici değildir. Tahtaya yazıyorum. Fiyat kabullenicidir. Sana fiyat verilir. Hatta tam rekabetteki fiyat için veri fiyatı firma kabul etmek zorundadır der. Hocam kabul etmiyorum. Terbiyen müsaade etmiyor. Git. Bitti. Şimdi bakalım. Ama ne olur beni e, iyi dinleyin. Burada da yazmışım zaten teorik anlam. Ee, yani tam rekabet piyasasının özellikleri ki bana kalırsa varsayımları. Bakın varsayım diyorum. Yani e, belirli koşullar altında kabul edilebilecek önermeler çürütülebilir. Tam rekabet piyasasının özellikleri, tekrar söylüyorum, varsayımlarının hepsini pratik hayatta birebir karşı karşıya görmek mümkün değil. O yüzden örnekler verdim de ama hocam onda şu yok, ama hocam bunda bu yok demeyin, başta söylüyorum. Zaten pratik hayatta birebir görmek mümkün değildir. Ancak bazı malların piyasasını yakınsayabiliriz tam rekabet. Hocam ne piyasaymış be. Buyurun. Bir, özellikler, varsayımlar. Piyasadaki alıcı ve satıcı sayılarının ne demişim? Çokluğu. Şimdi arkadaşlar bakın. Şimdi burada yazıyor. Buradaki çokluk da kastedilen. Bana dönün. Küçük ekrana sağ üstüne doğru bakın. Kurban olurum. Şimdi çok sayıda hocam bin adet mi? yüz bin adet mi? bir milyon adet mi satıcı ve alıcı var? Önemli olan burada adet değil, şu.
O piyasada tek başına bir firmanın üretim ya da satış ile ilgili almış olduğu karar piyasa dengesini etkilememektedir. Yani tek başına bir firma piyasa fiyatını etkileyemeyecek kadar küçük ya da önemsizdir. Şöyle düşünün, elli bin kişilik bir statta kıyamet kopuyor. Derbi maçı lay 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 falan yıkılıyor. Tek başına bir kişi orada bas bas bağırıyor. Sizce oranın, o stadyumun ahengini, dengesini etkileyebilir mi? Etkileyemez. İşte oradaki oyuncular gibi oradaki her bir seyirciyi bir firma olarak kabul edin. O zaman her bir seyirci, her bir firma aynı maliyet yapısına, aynı homojen rekabet yapısına sahiptir. Yani şöyle düşün, size bir örnek vereyim. Dünya Tahıl Örgütü'nün rakamıdır bu. iki yüz yirmi milyon adet ekim alanı varmış. iki yüz yirmi, iki yüz yirmi milyon adet buğday ekim alanı. Kalkıp İbrahim Aga ben bu sene buğday ekmiyorum lan, piyasanın anasını ağlatacağım dersin. İbrahim Aga senin kafan mı güzel derler. Durum bu. Tek başına bir firma piyasayı etkileyemeyecek kadar küçük ve önemsizdir. Çok sayıda kastedilen odur. Bu yüz kişi olur, bin kişi olur, on bin kişi olur. Geçelim. Çok önemli bir madde. Olmazsa olmaz madde. İki. Üretilen ürünler homojen olacak. Yaş sebze, yaş meyve, balıkçılık ürünleri, tahıl ürünleri, baklagiller, örneğin domates, örneğin hamsi. A satıcısının hamsisiyle B satıcının satıcısının hamsisi arasında tüketici açısından ayırt edici ne objektif ne de subjektif bir özellik olmayacak. Tüketici açısından herhangi bir satıcı ayrımı yaptırmaya gereksinim e, mümkün olmayacak. Yani domates, ham domates konacak, ham hamsi konulacak, satılacak. Hamsinin kılçığını ayıkladın. Güzel bir pakete ambalaj ettin. Bir de başına muazzam güzel bir zatı muhteremi satışa koydun. Buyurun hamsilerim çok güzel. Bitti. O zaman ürünü subjektif olarak farklılaştırdın. Reklam girdin. Yok. Tam rekabet piyasasında reklam yoktur. Gerek yoktur. İsraftır, kaynak israftır. Ha. Mesela petrol, ham petrol homojendir. İkinci madde örnektir. Ama dünyada petrol üretici ülke sayısı çok değildir. Birinci maddeyi karşılamaz. Orada petrol diyemezsin bana. Ve bir petrol üreticisi İran bir karar alsa, Arabistan bir karar alsa, genellikle siyasi. Vermiyorum petrol dese dünyada kıyamet kopar. Demek ki petrol birinci maddeden, birinci maddeyi o koşulu sağlayamadığı için tam rekabet örnek değildir. Üç.
Piyasaya giriş çıkış engelinin bulunmaması. Mobilite. Ha, diğerlerinin parantez içinde birinci madde atomize, ikinci madde homojenlik. Onları okuyorsunuz zaten. Mobilite. Dingo'nun ağrı. Giren çıkan belli değil hesabı. Arkadaşlar giriş çıkış engeli yoktur. Örneğin firmaların o piyasada mal ve hizmet satması için herhangi bir engel yoktur. İşte bir ruhsat, bir izin, bir patent, bir yetki belgesi, iş yapılabilirlik gibi devlet ya da belirli bir zümre tarafından herhangi bir kontrol, denetim yoktur. Yani hamsiyi git un kapanı balık halinden al, balık halinden al. Nerede? Fatih'te arabalı tezgahında sat. Bitti bu kadar. Ve bir şey de var. Neden giriş engeli yoktur? Yasal engeller dışında ekonomik engeller de yoktur. Yani o ürünü satmak ya da kurmak, üretmek için çok yüksek bir sabit sermaye gereksinimine gerek yok. Yani gemi üretmiyorsun, domates üretiyorsun ya. Şimdi gemi üretme için kuruluş sermayen ile domates üretmek için kuruluş sermayen aynı mıdır? Yani girişte ekonomik engeller de yoktur. Bir şey daha üçüncü maddeyle ilgili çok önemli. Tüketici açısından da bir piyasadan çıkıp diğer piyasaya gitmek için herhangi bir ek maliyete gerek yoktur. Bu çok önemli. Bu çok önemli. Bir sonraki videoda anlatacağım. Yani sen Bayrampaşa pazarından Üsküdar Paşa, pa, pa, <laughs> Üsküdar pazarına hiçbir maliyete katlanmaksızın transfer olabiliyorsun. Sıfır nakliyat maliyeti kabul edilir. Niye? Bayrampaşa pahalı, gidiyorsun Üsküdar pazarından domates alacaksın. Şunu hesap etmiyorum ama yol git gel yüz elli lira yolda harcarım. Yok, sıfır. Tam mobilite, tam sermaye hareketliliği. Hatta bu üretim faktörleri için de böyledir. Emeğe de tam dolaşım verir bu piyasa. Yani alma, nasıl Kayseri'de çalışıyorsun, orada iş arıyorsun. Kayseri'de iş bulamıyorsun, Berlin'e gidiyorsun. Vize yok, Schengen, Mengen, pasaport, çalışma izni yok. Hocam senin anlattığın Şam'da kayısı. Ne Şam'ı, kayısı bile değil ya. Jüpiter'de kayısı. Jüpiter'de kayısı olmaz. Evet. Bu ilk üç madde çok önemli. Niye olduğunu anlatacağım. Dört, bence o da çok önemli. Dört, piyasa hakkında özellikle tüketiciler tam bilgi sahibidir. Şeffaflık, açıklık. Yani Ahmet Bey domates piyasası hakkında ee, gerekli tüm bilgiye ve donanıma sahiptir. Zaten günümüzde buna çok güzel örnekler. Mesela otomotiv pazarı. Hocam otomotiv tam rekabete örnek mi? Dördüncü maddeyi karşılar. Ama biri, iki, üçü zor. Neden? İnternete gir. Hangi model, kaç yıl kullanmış, işte sahibinden, doktordan, ev hanımından İşte motor gücü bilmem ne fiyatlara anında ulaşabilirsin. Yani günümüzdeki internet ağı, enformasyon bu tam bilgi ve şeffaflık özelliğini yukarı taşıyor. Buğday fiyatını gir internete, buğday borsasından öğren. Dolayısıyla tüketiciler ve üreticiler hangi piyasada ürün kaç liradan satılıyor, kaç liradan alınıyor, bunlar hakkında tam bilgiye sahiptir. Yani Ahmet abi tam rekabet piyasasında çakallar kazıklayamazsınız. Arkadaşlar bu ilk dört madde, üç dört madde tam rekabet piyasasında en başta anlattım ya, tek fiyat oluşuyor. Tek fiyat. Domatesin salı günü saat bir ile iki aralığındaki pazarda fiyatı tektir. Kilosu yirmi beş lira. Ne aşağı ne yukarı. Bu dört madde bunu nasıl sağlıyor? Bir sonraki videoda anlatacağım. Başka? Ha tabii ki böyle bir piyasaya. Zaten biraz üçüncü madde bunu anlatıyor. Üçüncü maddenin bir nevi sağlaması. Üretici ya da tüketiciyi korumaya dönük ya da başka bir şeylere dönük, işte engelde oydu burada, artı ya da eksi herhangi bir devlet müdahalesi söz konusu değildir. Tam rekabet piyasasında teorik anlamda vergi yoktur. Olmaz, olmamalı. Çünkü o piyasaya girişi engelleyen bir unsurdur. Üreticinin yatırım yapmasını uzaklaştıran bir faktördür. Teşvik de olmaz. Herhangi bir ruhsat, izin, patent, yasa, imtiyaz gibi haklar da söz konusudur. Devlet yoktur. Hani var ya neoklasiklerin laissez-faire, laissez-faire, je peux pas. Ne dedim bilmiyorum. Bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler. Hadi ya. Ama beşinci madde onu diyor. Devlet kenara çekilsin diyor. Evet. Arkadaşlar bunlara ara sıra döneceğim. Özellikle bir ve iki ve üçüncü madde, hatta dördüncü madde nasıl tek fiyatı mümkün kılıyor? Oh yoruldum ya. Bunu bir sonraki videomda anlatacağım. Sakın kaçırmayın. Çok önemli. Tamam mı efendim? Bir gelin. Evet. Bir ya. Daha dün annemize olmadan göndermem. Kendinize iyi bakın. Tekrar söylüyorum. Özellikleri çok iyi çalışın. Takıldığınız yer olursa sorun. Yavaş yavaş bu özellikleri oturtmaya başlayacağız. Bir sonraki video çok önemli. Bekliyorum.